Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcanlı, kapya biberli, yeşil biberli ve domates soslu kışlık hazırlayacağız. Şöyle yapacağım. Önce yıkadım ben. Kısa kısa biraz jülyen doğrayacağım ama çok fazla uzatmayacağım. Üstünü suyla doldurdum. Tuzunu ekledim. Şöyle bastırıyorum. Suyunda biraz bir 20 dakika kalsın. Ben öbür sebzelerimi doğrayıncaya kadar doğrayacağım. Jülyen hesabı. Şöyle jülyen keseceğim. Kışın kızartmalarda kullanılacak. Karışık sebze olarak hafif yağda kavuracağım. Kışın da yoğurtlayıp yiyeceğiz. Şöyle jülyen hesabı kesiyorum. Yeşil biberlerimizi de şöyle ikiye ayırıp şöyle jülyen hesabı doğrayacağım. Şöyle patlıcanlarımı kurutup tekrardan tencereye atacağım. Şöyle 5 yemek kaşığı kadar yağ ekliyorum. Şöyle kurutup alıyorum. Sarıyorum. Hafif karıştıracağım yavaş yavaş. Oldukça azalacak, çekecek. Domateslerimizi doğrayalım. Kızarınca domatesleri de ekleyeceğiz. Harika renkli bir tablo gibi. Kızardı ve ben kırmızı domateslerimi doğramış oldum. Onları ekleyeceğim. Onları da biraz karıştıracağım. Ondan sonra soğumaya bırakıp poşetleyeceğim. Evet. Pişti. Ve ben bunu soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, poşetliyorum şimdi. Şöyle çekerken havasında çekiyorum.
Şöyle düzene oturtuyorum. Evet, patlıcanlı kışlık hazırlığımız da bitti. Şöyle. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.